Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Ben de Taha, ikiziz. Bundan sonraki videolarda hep beraber hem hayvan beslemesi hem de merak ettiğiniz konuları beraber yorumlardan bakıp işleyeceğiz. Bugün yorumlarda çok merak edilen sorular çiftliğin ölçüleri. Elimize metremizi aldık. Bakalım çiftliğin her yerini ölçerek size bu videoda açıklamada bulunacağız.
Evet, çiftliğimizin betonlarını en son boruları betonun içine gömüyorduk. Bu kısımları yapıyorduk. Bununla ilgili video atmıştık zaten. Bunlar da bitti. Kalıplarını da söktük. Bunları daha öncesinde şu gördüğünüz karşı taraftan götürüyorduk. Birkaç kişi burada çiftli olan arkadaşlarımız onları donabileceğini söylediler. Biz de daha sonrasında betonun içine gömdük. Kendileri de o şekilde borunun içinden götürüyordu. Borunun içinden biraz daha bizim buradaki sistemle kendi sistemi farklı olduğu için uğraştırır diye B'nin bu ön kısmına koymaya karar verdik. Ee, aynı ölçüyü yukarıdaki bir çiftlikte arkadaşımız var dediğim gibi. Ondan ölçüleri aldık. Ona göre biz de aynısını yaptık. Aynı zamanda da Eşref Şekerli'nin videolarını da izledik. Ondan da ölçüleri teyit etmiş olduk. Buradan tabandan hayvanın bastığı yerden buranın en üst kısmı elli santim, kırk dokuz santim, bir santimlik o kadar şaşma olabilir. Ee, sonra kalınlığımıza geldiğinde ise on beş on altı santim şu şekilde. İçten ölçtüğümüzde traktörün basacağı yerden, şu anlık biz traktör kullanmayacağız ama otuz beş santimde yem yolundan yüksekliğimiz var. Daha sonrasında padoğumuzun ölçüsü buradan başlıyor. Buraya kadar bir buçuk, pardon iki buçuk. Buradan da bu direğe kadar iki buçuk, toplamda beş metre mesafemiz var. Şu şekilde gösterebilirim. İki buçuk metre. Standart olarak normalde bu padokları altı metre yapıyorlar. Tam boy profil geçsin, daha uğraşmayalım diye. Ama bizim çiftliğimizin konumundan dolayı mecburen beş metre olarak yapmak zorunda kaldık. Burada gübre çukurunun çıkış yeri var. Sıyırıcı buradan geldikten sonra çıkışı buradan yapıyor. Buradan da direkt altta bulunan gübre çukurumuza gübre gidiyor. Gübre sıyırıcımızın yolu ise bu şekilde iki metre on santim. Gübre sıyırıcımız da iki metrelik olarak geliyor. Daha sonrasında kanatları var onun. O kanatlar açılarak burayı sıyırıyor, ileriye getiriyor. Onu da üstüne gösterelim.
Bu şekilde. Gübre sıyırıcımızın kanatları var. Bunlar bu şekilde açıyor ve kapanıyor. İleri giderken açılıyor. Geri gelirken de açıldığı için burası da aynı şekilde hareket ediyor. Geriye gelirken toplamıyor da sadece ileri giderken topluyor gübreyi. Dediğim gibi bunun iki metre. Boyu ise bu gübre sıyırıcımızın toplamda yirmi beş metre boyu var. Bu yemlik kilitlerimizi de yine Eşref Şekerli'den aldık. Yerden yüksekliği şuradan hesapladık bunu. Pardon, şuradan gösterecektim. Yerden yetmiş santim, iki santim bir fark var. Onu da şeyden kaynaklı, e, baştan ve sondaki kotun biraz farkı var. Ondan dolayı iki santimlik bir fark var. Yerden yetmiş santim yükseklikte bunlar. Bunların ikinci gözü de var. Buraları daha sonrasında yapacağız. Ee, şu şekilde olacak. Hayvanlarımız büyüdükten sonra buradaki boruyu çıkartıp buradaki civatalar açılıyor. Civataları açıp bir üst kısmı alacağız. Ve hayvanlarımız bu şekilde yemlemeye devam edecek. Şimdi buradaki padoklarımızın şu direkler yüzlük diye geçiyor. Yüzlük borulardan yaptık. Bunun ilk kademesi bunun, evet sen de gel. Bunun ilk kademesi kırk santimde. İkincisi yetmiş yetmiş iki santimde. Şu şekilde. Üçüncüsü yüz. Dördüncü ve son demirimiz ise yüz otuz dört yüz otuz beş santimde bir ölçüsü var. Ee, sonra burada hayvanların yatacak olduğu yerle sıyırıcımızın geçtiği yerin arasındaki yükseklik farkı ise on beş santim. Ahırımızın kapılarını bu şekilde kayar uç, uçan kapı diye geçiyor. Üstten tekerlekli şekilde yaptık. Alttan yapmamayı tercih etmemizin sebebi ise zamanla gübre dolduğu için kapıların hareket etmesinde sorun yaşandığını söyledi. Etrafımızda başka ahırlara, çiftliklere baktık. Kilidi var. Şu şekilde açılıyor. Buranın yüksekliği ise Şuraya kadar bir yetmiş gelmiş burası. Normalde biz de ustamıza iki metre yap diye söylemiştik ama ustamız burayı iki metre olarak anlamış. Buraya göre iki yaptı. Normalde kapımızı iki metre olarak istiyorduk. Genişliğine bakalım hep beraber. Kapımızın genişliği ise bir buçuk metre. Aynı şekilde direkt buradan aşı yoluna çıkıyoruz. Burada da yine aynı şekilde kilitlerimiz var. Bu şekilde kapımız açılıyor. Tartımları biz e, burada da yapmayı düşünüyoruz. Ya da aynı şekilde bu yolun devamında aşı yolunun sonundan rampamızın oradan bir geçiş yapıp oraya bir padok yapmayı da planlıyoruz. Bakalım, şu anlık daha karar vermedik. Kantarımız da yok şu anlık zaten. Daha hayvanlarımız gelmedi. iki üç hafta içinde almayı planlıyoruz hayvanlarımızı. Aşı yolumuzun ölçüsünü de vereyim size. Yerden yüksekliği yine aynı şekilde yüzlük boru bunlarda. İlk kısım kırk yedi santim diyebiliriz ortasından. Burası doksan iki santim. Burası ise yüz otuz beş yüz otuz altı santim. Böyle bir yükseklik yaptık. Ee, şuradan da en üst kısmına bakarsak iki metre on santim diye ölçü verebilirim size. Aşı yolumuzun genişliği ise şu şekilde yetmiş altı santim diyebiliriz. Ancak şöyle bir şey var. Kapıyı açıyoruz. Pardon, bu kapı değildi, şu kapıydı. Bu kapıyı da hesaba katar isek şu şekilde altmış yedi santim. Arada bir on santimlik, dokuz santimlik bir kaybımız oluyor. Bunu da zaten bile isteye yaptık.
Normalde standart çoğu kişinin dediği yetmiş santim.
Şu şekilde buradan da kilitliyoruz. Hayvan yarın bir gün havalar güzel olduğu zaman dışarıya padok yapacağız.
Buraya padok yapılacak şöyle şu şekilde.
Burada da açık besi yapabileceğiz aynı zamanda. Buradaki hayvan yükleme, indirme, bindirme rampamızı da dün tekrardan beton döktük.
Çok dik olmuştu.
Buraya
Aynı zamanda buraya da araç yanaşacak. Gece köpekler gezmiş burada. Ayak izi de çıkmış.
Hayvan rampamızın o duvardan buraya kadar gelen ölçüsü üç metre. Aynı şekilde buradan da buraya gelen ölçüsü üç metre olarak.
Hem kamyon hem de pick-up yanaşabilecek şekilde rampamızın genişliği var.
Burayı, buranın yerden yüksekliği ise şurada seksen santim gibi bir ölçüsü var. Genişliğini de bilerek üç metre yaptık. Normalde tırların birkaç kişiye sorduk, iki seksen gibi iki altmış gibi geliyormuş dorseleri. Kamyonette zaten her türlü kurtarıyor tır kurtardıktan sonra. O yüzden biraz daha genişletme. Aynı zamanda da buradaki daha önceki videoda bahsetmiştik. Eğimin açısını biraz daha iyileştirmek istedik. Burası hayvan direkt yokuşu aşağı gelip de eğimle karşılaşmasın diye biraz daha düz bir yer yapmak istedik.
Şu alt tarafı da hafif bir yükseltme yapacağız. Çünkü çok dik oluyor öbür türlü. Ustamız yaparken fark edememiş. Biraz dik oldu. Şimdi gübre çukurunun ölçülerini verelim. Buralarda molozlarımız var. Buraları daha sonra kendi dolduracağız. Şimdi ilk başta gübre çukurumuzun derinliği beş metre. Şu şekilde. Burada karıştırıcının ince beton kısmı var. Şuradaki kısım beton. Karıştırıcı indiği zaman onun üstünde duracak.
Buranın da çiftliğimizde aynı ende on altı metre eni var gübre çukurumuzun. on altı metreden e, yana doğru da altı metre kadar bir eni var gübre çukurumuzun. on altıya yedi olarak söyleyebilirim.
Derinliği ise beş metre.
Burada
Şu şekilde gübreler de buradan direkt burası açıklık içeriye dökülecek.
daha sonrasında bir koruyucu kısım gibi bir şey yapacağız buraya. Çoluk çocuk düşmesin ya da hayvan vesaire.
Şöyle çeviricisi de başında ve sonunda buradan oraya gidiyor.
Kapatacağız etrafı.
Oradaki geliyor. Bu geri gidiyor. Bu geliyor. O geri gidiyor.
Burada da gübre pompamız var. Biz ilk başta karıştırıcı almadık. Pompa ile idare edeceğiz. Ee, bu hortumla direkt tanker geliyor. Bizim burada Suluova yakın bize. Havza ilçesindeyiz zaten. Sulova'da da elektrik üretim tesisi var. Geliyorlar. Buradaki hayvan gübresini alıp ondan elektrik üretiyorlarmış. İlla ki bir adamın işi olur, bir şey olur ya tankeri bozulur, bir şey olur. E, pompası çalışmazsa diye biz ilk öncelik vererek pompa aldık ki e, birkaç kişiden duyduk sorun yaşayabiliyorlarmış. E, almak istemeyebiliyormuş pompa e, sıkışır dolar diye. Onun için ilk önce pompa aldık. Hem karıştırıcı niyetiyle kullanmayı düşünüyoruz. Suyu ilk başta yüzeyi dolduracağız. Daha sonrasında yavaş yavaş indirerek pompamızı Aynı zamanda da gübreyi karıştırıcı görevinde de kullanmayı planlıyoruz. Başka bir dediğim gibi arkadaşımız var. Onlar o şekilde yapıyormuş. Hem de dediğim gibi firma yüklemek istemezse kendi pompasını sallıyormuş gübre çukurunun içine. Oradan kendisi dolduruyormuş tankeri. E, şirkette alıp gidiyormuş.
Burada da su depomuz var. Ee, burada sondaj yapmıştık biz. Çıkan suyumuzu her zaman çalışmaz etmez, elektrik olmaz. Burada beş tonluk bir depo. Buraya depolayıp buradan da kullanabiliriz aynı zamanda. Ee, o tartım olayını buradan kapı açarak buraya almayı düşünüyoruz. Oradan hayvanlar gelecek. Buradan şu depoyu biraz daha bu tarafa kaydıracağız. Buraya ufak bir padok tarzı bir şey çevireceğiz. Şu şekilde. Burada hayvanlarımızı tartıp yeniden aşı yolundan geri göndermeyi planlıyoruz. Aynı şekilde öbür taraf için de. Bizim yaptığımız e, bir yanlış var. O da padoklarımızın sabit olması. Eğer padoklarımızın en azından ön veya arka kısmından bir kapımız olsaydı buradan hayvanları istediğimiz şekilde buraya veya ileriye bir yere toplayıp hepsinin tartımını yapabilirdik. Buradan kapıyı açardık. Aşı yolundan hayvanlar gider gelirdi. Ama işte sabit olduğu için herhangi bir hayvan aktarımını yapamıyoruz. Bunun şimdilik bir sorun olarak görmüyoruz. İlerleyen zamanda ama baktık olmuyor. Yeniden buradan bir kapı açılabilir. Şu şekilde içeriye dışarı dönmeli. Hayvanı tarttığımız zaman yerlerini değiştiririz. Bu haftalık bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.